Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 9 Ocak 2026 günlerden Cuma, haftanın son iş günü. Herkese iyi bir hafta sonu ve iyi bir akşam dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet, bugün ilk işleyeceğimiz konu dijital göçebe vizesi. Göçebe vizesi. Göçebe vizesi. Bu da nereden çıktı diyecek olursanız bu Bulgar zekasının bir ürünü. Malum Bulgaristan önce işte Türkiye ve diğer Avrupa Birliği ülkelerinin dışında kalan ülkelerdeki emeklileri maaşlarını Bulgaristan'daki bir bankadan almaları kaydıyla vize veriyor idi. Oturum da veriyordu. Oturum veriyor. Böyle bir karar almıştı. Yani ne kadar emekli çekebilir? Kaldı ki emeklilerin maaşı ne kadar? 300 euro ya da 300 euro civarında bir para. Olsun. Demek ki çekiyorlar. Evet. Şeyi o. Komşunun çorba parası var. O da ciddi bir gelir Bulgaristan için. Gelip geçen arabalara fısfıslamak o da bir şeydi, gelirdi. Şimdi kendisi Schengen'e girdiği için Schengen üyesi oldular. Üstelik euro kullanmaya başladılar. İşte bugün 9 gündür euro para birimini kullanıyorlar. Piyasadaki kendi milli paraları Leva'nın aşağı yukarı herhalde %50'nin üzerine çıkmıştır. Geçenlerde baktığımda %36 idi. Üçüncü günde mi, dördüncü günde mi? Bu Leva'yı çekmişler. Yerine euro geldi. Şimdi de dijital vize, göçebe vizesi. Adı aynen böyle, dijital göçebe vizesi. Bu dijital göçebe vizesini almak için ne yapmak lazım geliyormuş? Bunu şey yapalım. Ona ki işte göçebe niyetlenenler de katkısı olur.
Bulgaristan yaşam maliyetinin diğer Avrupa ülkelerine kıyasla belirgin biçimde düşük olması, uzaktan çalışmaya yönelik hizmetlerin giderek arttığı genç şehirleri ve hafta sonu kaçamakları, sert dağ silsilelerinden hareketli sahil tatil beldelerine kadar uzanan seçenekleriyle <coughs> dizüstü bilgisayar başında çalışanları karşılamaya çok uygun. Bulgaristan para birimi kısa bir süre önce euroya çevirdi ve 2025'te Schengen bölgesine katıldı. Bu da ülkeyi Avrupa'yı dolaşmak için harika bir üs haline getirdi. Bulgaristan'ın dijital göçebe vizesi hakkında bilinmesi gerekenler şöyle. Başvuranların uzaktan çalışıp gelirlerini Bulgaristan dışından elde eden, yani Türkiye'de işte IT mühendisisiniz, uzaktan çalışıyorsunuz ve gelirinizi işte herhangi bir Avrupa ülkesinden, Bulgaristan'ın dışında elde eden Avrupa Birliği, Avrupa Ekonomik Alanı vatandaşı olmayan kişiler olması gerekiyor. Bunun için de 3 uygunluk kriteri bulunuyor. Avrupa Birliği, Avrupa Ekonomik Alanı ve İsviçre dışında kayıtlı şirketlerin uzaktan çalışanları, yani yurt dışında kayıtlı bir işletmenin sahibi olanlar veya bir işletmede %25'ten fazla paya sahip olanlar. Yani Türkiye'de yaşıyorsunuz, işte Romanya'daki bir şirkette %25-30 hisseniz var gibi. Başvurudan önce en az bir yıl boyunca Bulgaristan dışındaki müşterilere hizmet vermiş serbest çalışanlar veya bağımsız profesyoneller. Bu kişiler müracaat edebiliyor. Başvuranların ayrıca Bulgaristan'daki aylık sigorta ücretinin en az 50 katı, yani başvuranların ayrıca Bulgaristan'daki aylık asgari ücretin en az 50 katı gelire sahip oldukları, yıllık ama 50 katı yıllık gelire sahip olduklarını kanıtlamaları gerekiyor. Bu tutar şu anda asgari ücret 620 euro olduğunu düşünürseniz Bulgaristan'da yıllık asgari tutar 31 bin euro ediyor. Yani 31 bin euro yıllık bir gelirinizin olduğunu ispatlamanız gerekiyor. Bu dijital vizeye nasıl başvuruluyor? Bulgaristan'ın dijital göçebe vizesine başvuru süreci iki aşamalı Öncelikle ilgilenenlerin kendi ülkelerindeki Bulgaristan Büyükelçiliği veya konsolosluğundan D tipi uzun süreli vize almaları gerekiyor. Bu süreç 4 ila 8 hafta sürebiliyormuş. Bu vize yabancılara Bulgaristan'a giriş ve ikamet başvurusu hakkı tanıyor. Bulgaristan'a girdikten sonra varıştan itibaren 14 gün içinde dijital göçebe vizesi programı kapsamında oturma izni başvurusu da yapılabiliyor. Gerekli belgeler arasında Bulgaristan'da konaklamaya dair kanıt, örneğin kira sözleşmesi, otel rezervasyonu veya mülk sahipliği gibi. İkamet ettiğiniz ülkeden alınmış temiz adli sicil belgesi ve yabancı belgelerin Bulgarca'ya çevirileri bulunuyor. Gerekli hallerde de bunların apostil yapılması talep ediliyor. Ayrıca resmi asgari gelir eşiğini karşılayanların karşılandığının da gösterilmesi gerekiyor. Uzaktan çalışma üzerine danışmanlık veren Citizen Remote sitesine göre başvuranların ayrıca kalış süreleri boyunca kendilerini Bulgaristan'da kapsayan ve Schengen AB'nin tamamında geçerli olan bir sağlık sigortasını da kanıt olarak sunmaları gerekiyor. Son aşamada ise dijital göçebe kimlik kartı için başvuru yapılmalı. Tüm süreç 3 aydan fazla da sürebiliyormuş. Oturma izni başlangıçta bir yıl için veriliyor ve uygunluk koşulları karşılanmaya devam ettiği sürece bir sene daha yenilebiliyor. Gördünüz yani Yunanlar nasıl yazın turistler için öyle dandirik bir şey uyguluyorlarsa, vize sistemi uyguluyorlarsa ya da vize yok diyorlarsa, bunlar da Bulgarlar da böyle dijital göçebe vizesini akıl etmiş bulunuyorlar. Evet, bunu böyle aktardıktan sonra gelelim bu Grönland meselesine. Grönland meselesi şöyle. USA Today diye bir Amerikan gazetesi var. Bu gazeteden Amaris Enkinas'ın haberine göre bir hiciv sitesi, yani şaka yapılan bir hiciv sitesi Twitter hesabında Danimarka Prensesi Isabella'nın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın oğlu Barron Trump ile evlenmesini ve Grönland'ın da küçük Trump'a çeyiz olarak verilmesi önerisinde bulundu. Yani Prenses Isabella Trump'ın oğluyla evlenirse Danimarka'da işte çeyiz olarak Isabella'ya Grönland'ı verecek. O da Grönland'ı kendiyle birlikte götürecek. Böyle bir öneride bulunuyor birisi bu Twitter hesabında. Fakat bu öneri, yani bu şey kısa sürede viral oluyor. ABD'nin Grönland'ı satın alma çabalarının son haberlerin ortasında X'te metapolitik hiciv paylaşan bu hesap basit diplomatik çözüm olarak adlandırılan bir mantıkla hareket ettiğini söylüyordu. Başkan Donald Trump ve First Lady Melania Trump'ın tek çocuğu olan Barron Trump'ın tahtı için ikinci varisi olan Danimarka Prensesi Isabella ile evlenmesini önerdi. Evet, Isabella'yı getirebiliriz ekrana yönetmenimiz. Bu Isabella ve Donald Trump'ın First Lady Melania'dan olma tek çocuğu. Basit diplomatik çözüm Barron Trump'ın Danimarka Prensesi Isabella ile evlenmesi, Grönland'ın da Amerika'ya çeyiz ödemesi olarak verilmesini öneriyor. 7 Şubat'ta bu, yani önceki gün bu Twitter hesabında paylaşım yapıldı. Ama daha o gün 7 milyon kişi tarafından görüldü. Herhalde bugün 15-20 milyonu da bulmuş olabilir. Binlerce kişi de yorumlar yaparak düşüncelerini paylaştı. Bazı yorumcular şöyle, şu tip önerilerde bulundular. Çatlak şakalar ve memleri paylaşma ile eğlenirken diğerleri öneriyi destekledi. Bir yorumcu Avusturya'da Habsburg monarşisinin eski günlerdeki çatışmaları böyle çözdük dedi. Yani o doğuda da yaygın, mesela bizde de yaygın. Tuğrul Bey Abbasi halifesinin kızıyla evlenmişti 70 yaşında olmasına rağmen. Yani 1060 yılında karısı Altuncan Hatun'un ölümünün üzerine Abbasi halifesinin kızıyla evlenmişti. Evlenme gerekçesi de akrabalık kurarak aradaki hasmane tutumu ortadan kaldırmak veya ilişkileri daha ileriye götürmek şeklinde bir düşünceye sahip idi. İşte buradaki yorumcu da Avusturya'da Habsburg monarşisinin eski günlerdeki çatışmaları böyle çözdük dedi. Yani bu Anadolu beylikleri arasında Fetret devrinde o zaman da çok yaygındı. Yani özellikle Karaman Beyliği ile Fatih arasında, Karaman Beyliği ile Çandarlı Beyliği arasında bu tip evliliklerin problemleri ortadan kaldırılacağına inanılıyor idi. Bu aslında oldukça akıllıca bir anlaşma olurdu diye yazdı bir başka kullanıcı. Başka bir kullanıcı da hayat Bridgerton kadar basit olsaydı bu işe yarardı yorumunu yaptı. Bazıları ise olası sonuçlardan dehşete düştü. Bir başka kullanıcı bu jeopolitik değil bir orta çağ fan kurgusu diye yazdı. Grönland bir pazarlık çipi değil. Danimarka Prensesi Isabella bir piyon değil. Ve Baron Trump diplomatik bir araç değil. Uluslar evlilik yoluyla değiş tokuş edilmez. Şimdi 1400'lü yıllarda değiliz diye yazdı. Ve diğerleri hala iyi bir eşleşme olup olmayacakları konusunda fikir yürütüyorlar. Grönland tüm bunlara nasıl uyuyor? Dünyanın en büyük adası olan Grönland 18. yüzyıldan bu yana NATO müttefiki Danimarka'nın bir parçası. Ülkenin Danimarkalı ve Grönlandlı liderleri hem Amerika kamuoyuna hem de son aylarda Trump'a Grönland'ın satlık olmadığını söyleyip duruyorlar. Grönland'ın kendi yerel yönetimi, bazı iş ve medeni işleri denetleyen bir parlamentosu var. Savunma, ulusal güvenlik ve ekonomi ile ilgili yasaları var. Ve bunlar Kopenhag'daki, yani Danimarka'nın başkenti Kopenhag biliyorsunuz. Kopenhag'daki politika yapıcılar tarafından kontrol ediliyor. Trump ilk kez başkan olarak ilk döneminde, yani 2019'da Grönland'ı tedarik etmeye ilgili olduğunu belirtti. Yani Grönland'ı almaya ilgilendiğini söyledi. Trump 4 Mart 2025'te kongreden önce yaptığı bir konuşmada Grönland'ı öyle ya da böyle almayı planladığını söyledi. Yani öyle ya da böyle alacak son imparator.
Beyaz Saray ABD ordusunun potansiyel kullanımı da dahil olmak üzere seçeneklerini tartıştığını, bunun NATO ittifakı aracılığıyla şok dalgalar gönderecek ve Trump ile Avrupalı liderler arasındaki bölünmeyi derinleştirecek bir hareket olduğunu söyledi. Yani NATO anlaşması ne diyor? Herhangi bir NATO üyesi ülkeye saldırı olursa diğer üyeler de buna karşı çıkacak. Yani şimdi iki NATO üyesi olan Danimarka ile Amerika Birleşik Devletleri arasında böyle bir çatışma çıkarsa Grönland'dan dolayı iki NATO üyesi ne yapacak ya da NATO'nun diğer üyeleri ne yapacak? Danimarka Prensesi Isabella 15 Nisan 2025'te Kopenhag'daki Kraliyet Tiyatrosu'nun eski sahnesinde 18. doğum günü kutlaması için bir tören düzenledi. Yani 18. doğum gününü kutlamış. Yani Prenses Isabella henüz 18 yaşında. Önümüzdeki Nisan'da 19 olacak. Tahtın ikinci sırada varisi Isabella, Kral Frederik X ve Danimarka Kraliçesi Mary'nin en büyük kızı. Isabella ortanca çocuk, Veliaht Prens Christian'ın kız kardeşi ve 15 yaşındaki ikizler Prens Vincent ve Prenses Josefina'nın ablası aynı zamanda. Isabella 21 Nisan'da 18 yaşına giren Trump'ın oğlu Barron'dan bir yaş daha küçük. Harper's Bazaar'a göre kraliyet ailesi zamanlarını, öbür bir fotoğrafı da ekrana getirebiliriz. Zamanlarını Kopenhag'daki Amalienborg Sarayı ile Danimarka'nın Zelandistan adasında bulunan Frederiksberg Sarayı'ndaki şansölye evi arasında geçiriyor. Gördüğünüz gibi tören tahtasının önünde Isabella. İlginç bir çözüm mü? Yani şakayla karışık, dünyada olmaz olmaz diye bir şey yok. Twitter kullanıcıları bu vesileyle evlenmiş olsalar da Anadolu'daki tabirle eşeğin aklına karpuz kabuğu da düşürmüş oldular. Şimdi onun ötesinde uzunca bir tatil döneminden sonra Romanya'da esasında dün resmi tatiller tamamlandı. Dün ve bugün çalışıldı ama hiç kimse, yani büyük çoğunluk tatilde henüz dönmedi. Pazartesi günü burada hayat normale binecek ve çalışma hayatı pazartesinden itibaren herhalde yoğun olarak başlayacak diye düşünüyoruz. Bu arada tabii Suriye'de yaşananlar malum. İran'daki durum belli.
Ukrayna'da bugün yine Rusya'nın saldırılarıyla ilgili haberler gelmeye başladı. Avrupa Birliği'ne artık Avrupa Birliği üyesi devletler bile hantal karar alma mekanizması dolayı, ağır bürokrasilerin dolayı da şeyle bakıyorlar. Şüpheyle yaklaşıyorlar. Özellikle küçük Balkan ülkeleri kendilerini daha önceki programlarımızda da verdik. Çekebilirsiniz fotoğrafı. Güvenmiyorlar. Yani NATO'ya güveniyorlar ama Avrupa Birliği'ne güvenmiyorlar. Yani Avrupa Birliği'nin kendilerini koruyacağı kanaatinde değiller. Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili olarak da bir takım şüpheleri bulunuyor. Dolayısıyla burada ortaya bir kez daha şöyle bir durum çıkıyor ki bölgesel güç. Yani dünya bu çok kutuplu dünya. Amerika Birleşik Devletleri bunun böyle yürümeyeceğini, her istediğini de yapamayacağını er ve geç anlayacak. Ne zaman dünya ülkeleri, küçük ülkeler, kalkınmakta olan ülkeler Amerika'dan korkmadıklarını ortaya koyarlarsa, koymaya başlarlarsa Amerika'nın bunu anlaması çok fazla uzun sürmeyecek. Yani bir ülkeye gidersiniz, işte bombalarsınız falan filan İran'da yaptıkları gibi ama İran yine orada. İran'la ilgili artık bir kağıttan karton bir devlet olduğu şeklinde görüşler yaygın. Yani devlet olarak ömrünün de azaldığı şeklinde bir düşünce de mevcut. Bunu zaten 2003 yılı başında Amerikalı general, soyadı Clark olan general, önümüzdeki 5 yıl içinde 7 ülkenin coğrafyası değişecek demişti. Bir 5 yılda beceremediler ama işte 20 yılda becerdiler. Yani o 7 ülkede geriye kalanlar ortada. Bu İran şimdi sıra İran'da şeklinde. Öbür tarafta açılım, süreç deyip duruyorlar ya. Süreçleri Halep'te süngülendi. Artık onun üzerine bir bardak soğuk su içebilirler. Yani oradaki PKK'nın şey dedikleri unsur, yani bir ordu falan dediği unsurların da %75'inin aslında Arap aşiretleri o mensubu oldukları, işte Amerika'nın verdiği maaştan dolayı PKK artıklarıyla birlikte hareket ettikleri söyleniyor. Tabii biz o coğrafyayı görmedik de bilmiyoruz da ama ne Şam'ın şekeri ne de oradaki teröristlerin yüzü diyelim. Eski bir atasözümüzle olduğu gibi görelim Mevla ne eylerse güzel eyler temennisine katılarak tabii bizim kararlı öteden beri söylendiği gibi sınırımız boyunca Osman Pamukoğlu'nun söylediği gibi 6. Ordu kurulacak. 30 kilometrelik falan bir hatta çekilecek, geleni ne izin vermeyiz denilecek ve o bataklıktan elimizi eteğimizi o anlamda çekmemiz gerektiği şeklindeki düşüncelerin yanı sıra işte sahada bilmem nerede Amerika zaten orada çekilecek, çekilirken yerine güvenilir birisini koymak istiyor filan, bu işte Türkiye'ye burada büyük rol düşüyor falan gibi şeyler de var. Böyle <coughs> hayali ya da hayalperest düşünceler de var. Biz stratejist olmadığımız için o bölgeden de işte ama hepimizi öyle veya böyle etkiliyor. Kabaca etrafımızdaki ateş çemberinin durumu da böyle. Avrupa Birliği'nin işte Kösence'de limandan dolayı oraya yerleşme gibi bir şeyleri var, planları, düşünceleri var. Daha önce de bir iki programda işlediğimiz gibi Avrupa Birliği dönem başkanlığını Kıbrıs Rum kesimi yapıyor. Onların işte bu SAPE programı denilen savunma sanayi ile ilgili, güvenlikle ilgili projelerde Türk şirketlerini uzak tutma gibi bir şeyleri var. Ama öbür taraftan da işte Schengen alanına girmeleri yönünde de Türkiye'ye elleri mahkum bir durum var. Bu işte 6 aylık dönem başkanlığı süresince neler olup bitecek onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Evet efendim, bugünlük Bükreş'te aktaracaklarımız bunlar. Yönetmenimiz de uygunsa yarın akşam bir başka konuyu ama önemli bir konuyla yarın saat 19'da birlikte olmak umuduyla herkese yeniden iyi bir akşam ve iyi bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın efendim.